Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Aradığınız için çok teşekkür ederiz efendim. Biraz e, yapıdan bahsedip daha sonra isterseniz arkadaşlar bu arada e, yirmi yıldan fazla uzun bir süredir İzmit'te olan, e, bizim de bu dönemde bayrak destek. Biz tamamen genç iş insanlarından oluşan bir ekibiz. Birbirlerimize e, iş hayatımızda, sosyal hayatımızda destek oluyoruz. Daha çok networklerimizi arttırarak MAGİFED var, üst federasyonumuz Marmara Genç İş, İş İnsanları Federasyonu. Ee, bir de TÜGİK var, Türkiye Genç İş İnsanları Konfederasyonu. Erkan Yurdaş var, başkanı biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Biz de altmış bir projeyle bunu şey perçinledik. Arkadaşlarla tanıştıktan sonra ben size yine bilgi vermek isterim.
Sağ olun başkanım. İş insanlarımızla görüşelim.
Bülent Bebek İstanbul'da.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Evet, ne haber?
Selamünaleyküm.
Güzel.
Ne iyi yaptın? Evet, kaldıralım.
Köyün havadisi var. Bizim köyde beş altı tane ev var, biz kalabalık biz.
Evet. Sakin kalsa bence daha iyi. Oraya böyle büyük, büyük bir şey yaparsın.
Memurları da tutmak zor oluyor başkanım ya. Yani memur da geliyor, kendi beğense hanımı beğenmiyor, hanımı beğense.
O da zor.